Herkese merhabalar. Asitler bazlara devam ediyoruz arkadaşlar. Başlığımız hayatımızda asit ve bazlar. Buradaki PDF'leri açıklamadan ücretsiz indirebilirsiniz. Yine hem TYT hem AYT videolarına açıklamadaki oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz. Abone olun, videoları beğenin, destek için yorum yazın lütfen. Hemen başlayalım. Asit yağmurlarından bahsedeceğiz öncelikli olarak. Asit yağmurları biliyorsunuz özellikle sanayi bölgelerinde çok ciddi bir problem. Peki nasıl oluşuyor arkadaşlar? Asit yağmurları asidik oksitlerin bir şekilde üretilip havaya salınmasıyla aslında oluşuyor. Bakın burada azot oksitleri ve kükürt dioksitleri görüyorsunuz. Biz önceki videolarda oksitleri anlatırken demiştik ki ametal oksitler ikiye ayrılır. Bir fakir olanlar, bir de zengin olanlar. Zengin ne? Oksijen sayısı arkadaşlar daha fazla olanlar. Mesela karbondioksit de onlardan bir tanesi diye örnek vermiştik. Karbondioksit asidik bir oksittir. Ametalin zengin oksididir. Ve suya atıldığı zaman arkadaşlar karbonik asit meydana gelir. Karbonik asit de tabii ki iyonlaşarak bakın H artı ve karbonat iyonlarının oluşmasına sebep olur. Dolayısıyla bu bir asit gördüğünüz gibi. Yani eğer bu asitler gökyüzünde oluşur ve yağmurlarla arkadaşlar tekrar yeryüzüne inerse bize çok ciddi zarar veriyor. Bakın asidik oksitlerin mesela azot dioksit en çok otomobillerde oluşan, yeryüzündeki kaynaklarından en yaygın olan arkadaşlar otomobillerde oluşuyor. Kükürt oksitler de daha ziyade sanayi tesislerinde oluşuyor. Bunlar eğer atmosfere salınırsa bunlar tekrar bakın dediğimiz gibi gökyüzünde suyla birleşerek asitleri meydana getiriyorlar ve kafamızdan aşağıya tabiri caizse zaç yağı yağıyor ya da nitrik asit, kezzap yağıyor. Bu da tabii ki çok ciddi zararlara sebep oluyor. Her şeyden önce toprağa zarar veriyor, bitki örtüsüne zarar veriyor, tarım ürünlerine zarar veriyor. Yeraltı kaynaklarımıza, sularımıza zarar veriyor. Hatta ve hatta arkadaşlar tarihi eserlere, binalara kadar verdiği zararlar çok yaygın şekilde var. Ve bu gazlar, bu asidik gazlar arkadaşlar rüzgarlarla yüzlerce kilometre taşındığı için sadece sanayi bölgelerinde değil, sanayi bölgelerinden çok uzak yerlerde dahi çok ciddi sıkıntılara sebep olabiliyor. Ne yapmak lazım? Tabii ki bunların salınımının engellenmesi ya da kontrol altına alınması gerekiyor. Bu konuda değil mi? Filtre dediğimiz filtrasyon yöntemlerinin kullanılması, denetlenmesi gerekiyor. 46. soru diyor ki yeryüzünde değişik sebeplerle meydana gelen bazı gazlar atmosferdeki su buharıyla birleşerek asit yağmurlarını meydana getirirler. Yukarıda verilen gazlardan hangisi asit yağmuru oluşturabilir demiş. Arkadaşlar bakın ametalin fakir oksidi. Yani bu nötr bir oksit. Bundan hiçbir şey olmaz. Değil mi? Yani hiçbir şey olmaz derken tabii bu sağlığa çok zararlı. Bizi öldürebilecek bir gaz bu ama bu atmosfere salındı diye suyla birleşip de asit oluşturmaz. Ancak burada gördüğünüz gibi ametalin zengin oksiti, kükürt dioksit, diazot, trioksit, bu da gene zengin oksit. Bunlar arkadaşlar asidik oldukları için asit yağmuru oluşumuna sebep olabilirler diyoruz.
Bir diğer dikkat etmemiz gereken husus da arkadaşlar, temizlik yaparken çamaşır suyu ve tuz ruhunu karıştırmamak. Eğer biz bu ikisini karıştırırsak burada çok zehirli olan, çok tehlikeli olan klor gazı açığa çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi çamaşır suyunun etken maddesi sodyum hipokloridin bir seri tepkime neticesinde bakın buradaki asidi oluşturduğunu, onun da asitle tepkimesi neticesinde arkadaşlar ne oluştuğunu burada görüyorsunuz. Bir çok kuvvetli bir zehir olan klor gazının oluştuğunu görüyorsunuz. Eğer çok dar bir alanda temizlik yapıyorsanız, evinizdeki banyo, tuvalet gibi ve çamaşır suyu ile bir tuz ruhunu ya da bir porçözü gibi hani içerisinde asit bulunan başka bir maddeyi karıştırırsanız o zaman klor gazı arkadaşlar kolaylıkla açığa çıkıyor ve bu klor gazı dediğimiz gibi o alandaki temizlik yapan kişinin zehirlenmesine, hatta ölmesine sebep olabiliyor arkadaşlar. Asit ve bazların ambalajlarında bulunması gereken bakın işaretler arkadaşlar. Bu nedir? Korozif işareti. Kesinlikle asitlerin, bazların değil mi? Bu aşındırıcı etkilerinin bilinebilmesi için, gösterilmesi için bunların kullanılması gerekiyor. Yine asitleri, bazları biz evimizde temizlik yaparken de bolca kullanıyoruz. Zaten hani bazıların temizlik malzemelerinde olduğunu ve bundan dolayı temizlikte çok yaygın olarak kullanıldığını biliyorsunuz ama bir de arkadaşlar ne var? Kireçlenme dediğimiz olay var. Mesela banyoda, işte lavabolarda ya da küvette, değil mi? Banyo duvarlarında şurada burada olabildiği gibi çaydanlığın içerisinde de gene kireçlenme olabiliyor. Kireç nasıl bir madde arkadaşlar? Bazik bir madde. Bazik bir madde olduğu için bunun neyle temizlenmesi gerekiyor? Asitle temizlenmesi gerekiyor. Bakın sirke, limon tuzu gibi doğal maddeleri bunu temizlemek için kullanabilirsiniz. Marketlerde satılan bu kireç gidericilerin içerisinde seyreltilmiş halde nitrik asit %1-1,5 nitrik asit olduğunu görebilirsiniz eğer bileşimine bakarsanız. Ama dediğim gibi böyle bir asit yerine sizin sirke ya da limon tuzu gibi daha böyle doğal bir madde kullanmanız çok daha sağlıklı olacaktır tabii ki. Yine kola veya gazozlarda asidik olduğundan dolayı, pasta arkadaşlar bir demir oksit, yani bazik olduğundan dolayı onu temizlemekte kullanılabiliyor yaygın şekilde. Bu kuvvetli bazlar da arkadaşlar lavabo açıcı olarak kullanılıyor. Daha önceki videolarda bahsetmiştik. Korozif etkisi var, aşındırıcı, parçalayıcı etkisi var. Lavaboların tıkanmasına sebep olan organik atıklarımızı arkadaşlar parçalayıp dağıtıp lavaboların açılmasını sağlıyor. Dediğimiz gibi kuvvetli bazlar. Gene bu lavabo açıcıların bileşimine bakarsanız tamamına yakınının sodyum hidroksitten oluştuğunu görebilirsiniz. Hemen devam edelim. Ve arkadaşlar son başlığımız tuzlar.
Tuz ne biliyorsunuz? İyonik bağlı bileşiklere biz genel anlamda tuz diyoruz. Asit bazların tepkimesi sonucunda su ile birlikte ortaya çıkan bileşiklere tuz diyoruz değil mi? En yaygın bildiğimiz tuz nedir bizim? Sodyum klorürdür mesela. Sofra tuzu ya da yemek tuzu olarak da geçiyor. Tuzlar iyonik yapılı bileşikler neden? Bir anyon ve bir katyonun birleşmesiyle oluşmuşlardır. Normal şartlarda katı haldedirler ve elektrik akımını ne yapmazlar arkadaşlar? İletmezler diyoruz. Bakın bu da önemli. Sıvı halleri ve sulu çözeltileri elektrik akımını iletir diyoruz. Hani elektrik ileten çözeltileri biz neleri söylemiştik hatırlıyorsanız? Asitler, bazlar ve tuzlar demiştik. Bunların sulu çözeltileri elektrik akımını iletiyor. Tuzları biz burada 3 sınıfta inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunlardan ilki asidik tuzlar. Şimdi bir tuzun asidik mi, bazik mi, nötr mü olduğuna o tuzun hangi asitle hangi bazın birleştiğinden oluştuğuna karar vermemiz gerekiyor. Yani asidik tuz dediğimiz zaman arkadaşlar bakın asidik tuz kuvvetli bir asit ile zayıf bir bazın tepkimesinden oluşuyor. Suya atıldıklarında oluşan çözeltileri ne özellik gösterecek arkadaşlar? Tabii ki asidik olduktan dolayı, asidik oldukları için asit özellik gösterecek. Bakın burada görüyorsunuz bu bir zayıf baz. HCl ise biliyorsunuz kuvvetli bir asit. Bu ikisinin oluşturduğu tuzun ne olması gerekiyor? Asidik tuz olması gerekiyor. Yani sizin burada FCl2'yi gördüğünüz zaman şöyle söyleyeyim ben size. FCl2'deki demirin nereden geldiğini, FOH'tan geldiğini, Cl'nin ise HCl'den geldiğini, HCl'nin kuvvetli asit, FOH2'nin zayıf baz olduğunu, dolayısıyla bunun ne olması gerektiğini, asidik tuz olması gerektiğini anlayabilmeniz gerekiyor. Aynı şekilde bakın gümüş nitrat size verildiği zaman gümüşün AgOH'tan geldiğini ki sol tarafta görüyorsunuz. Buradaki nitratın da nitrik asitten geldiğini, kuvvetli asit zayıf baz olduğu için bunun da gene bir asidik tuz olduğunu öngörebilmeniz sizden beklenecek. Bazik tuzda ise arkadaşlar aynı mantıkla düşünün. Bu sefer de zayıf bir asit ile şöyle kuvvetli bir bazın tepkimesinden oluşuyor. Bunlar suya batırıldıkları zaman arkadaşlar nasıl özellik gösteriyorlar? Bazik özellik gösteren bir karışım meydana getiriyorlar. Mesela potasyum siyanürü görüyorsunuz. Bakın potasyum hidroksitten ve hidrojen siyanürden geliyor. Bu zayıf, bu kuvvetli. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar nereden geldiğini. Dolayısıyla buradaki tuzun ne olması gerekiyor? Bazik olması gerekiyor. Veya bakın yine sodyum asetat. Asetat asetik asitten geliyor. Sodyum ise sodyum hidroksitten geliyor. Yani kuvvetli baz ile zayıf asidin tepkimesinden oluştuğu için bu da bazik tuzdur şeklinde ifade ediyoruz. Nötr tuz ise dikkat edin arkadaşlar buna. İkisi de kuvvetli olacak. Hem kuvvetli asit hem de kuvvetli baz kullanmamız gerekiyor. Kuvvetli asit ve kuvvetli bazın tepkimesinden meydana geliyor. Bu nötr olduğu için suyun pH değerini değiştirmiyor herhangi bir şekilde arkadaşlar. Bir olay, hidroliz olayı meydana getirmiyor. Bunun biraz daha ayrıntısını 11. sınıftaki asit baz konusunun içerisinde göreceğiz. Mesela potasyum klorür, potasyum hidroksit, klor ise hidrojen klorür. Bakın kuvvetli asit kuvvetli baz olduğu için buradaki potasyum klorürün ne olduğunu anlayabiliyoruz. Nötr olduğunu anlayabiliyoruz. Veya potasyum sülfattaki potasyumun potasyum hidroksitten geldiğini, Sülfatın ise sülfürik asitten geldiğini, dolayısıyla bu ikisinin oluşturduğu tuzun nötr bir tuz olması gerektiğini anlayabiliyoruz. Bazı tuzlar ve özellikleri. Bakın sodyum klorür. Sodyum klorür arkadaşlar en yaygın kullandığımız bizim tuz. Zaten onun için sofra tuzu ya da yemek tuzu diyoruz. Ülkemizde de tuz biliyorsunuz hem üç tarafımız denizlerle kaplı. Hem içeride tuz göllerimiz var. Tuz çıkartabildiğimiz göllerimiz var. Hem de mesela Çankırı gibi çok meşhur olan böyle tuz çıkarabildiğimiz arkadaşlar tuz madeni mi denir? Ne denir arkadaşlar? Öyle bölgelerimizde bolca mevcut. Dolayısıyla Türkiye'de çok fazla tuz var. Ve çok fazla olunca da ne yapıyoruz? Kışın yollara falan da bol bol tuz ekip sepeleyip değil mi? Buzla mücadelede falan da yine biz bunu kullanabiliyoruz. Daha ziyade tabii ki yemeklerde ve yiyeceklerin korunmasında kullanılıyor. Sodyum karbonat, soda külü diye de bildiğimiz arkadaşlar sabun, deterjan üretiminde bolca kullanılıyor. Cam endüstrisinde kullanılıyor. Biliyorsunuz camın zaten ana maddesi arkadaşlar sodyum karbonat, kum değil mi? Ve aynı zamanda suyun arıtılmasında da sertlik giderici olarak kullanılıyor. Sodyum bikarbonat kabartma tozu. Buna yemek sodası da diyorlar arkadaşlar. Yemek sodası olarak da duyarsınız bunu. Bu da işte kabartmak istediğiniz hamurun içerisine bundan koyuyorsunuz arkadaşlar ve dediğim gibi o sayede bu parçalanırken oluşturduğu karbondioksit gazı o hamurun parçalanmasını, daha doğrusu kabarmasını sağlıyor. Sodyum bikarbonat Türkiye'deki maden sularının içerisinde bolca olan arkadaşlar iyonlardır. Sodyum ve bikarbonat iyonları bolca var. Bundan dolayı aslında Türkiye'deki maden suları sanılanın aksine bazik değil asidik özellik gösteriyor. Ama işte bu bikarbonat iyonu dediğimiz gibi mide asidiyle tepkimeye girerek mide asidini nötralize ediyor ve midemizin rahatlamasını sağlıyor arkadaşlar. Dediğim gibi Türkiye'de ki maden sularında bolca sodyum bikarbonat mevcut. Ve kalsiyum karbonat kireç taşı bu inşaat endüstrisi için arkadaşlar çok çok önemlidir. İnşaat endüstrisinde çok yaygın olarak kullanılıyor. Bakın kireç çıkarıldıktan sonra arkadaşlar yüksek ısıyla 800 derecenin üzerindeki bir ısıyla parçalanıyor ve sönmemiş kireç oluşturuluyor. Sönmemiş kireç suyla söndürülüyor. Kalsiyum hidroksitle sönmüş kireç. Bu harcın içerisinde katılıyor arkadaşlar. Harç, kum vesaire karıştırılıyor. Havadaki karbondioksitle birleşerek kalsiyum karbonat katısına, kirece dönüşüyor tekrar. Yani aslında bu kalsiyum karbonat deyince aklınıza mermer gelebilir. Mermer arkadaşlar ne kadar sert ve sağlam görüyorsunuz. İşlemin sonunda elde ettiğiniz bu kireç tekrar arkadaşlar aslında kireç taşı dediğimiz bizim taşı da demek. Belki daha doğru olur. İnşaatların o betonun arkadaşlar çok sağlam olmasını sağlamış oluyor. İnşaat endüstrisinde dediğim gibi en yaygın kullanılan maddelerden bir tanesidir. Ayrıca demişiz bakın kağıt, boya, seramik gibi sektörlerde de kullanılıyor. Ve amonyum klorür arkadaşlar nişadır adı verilen biliyorsunuz amonyum NH3 ve HCl'nin tepkimesinden oluşan değil mi arkadaşlar? Bir tuz. Bu daha ziyade kuru pil üretiminde burada görselleri görüyorsunuz. Kuru pil üretiminde kullanılıyor. Ama bir de arkadaşlar balgam söktürücü özelliğinden dolayı öksürük şurubunun içerisinde de çokça tercih ediliyor.
Hemen örneklerimize bakalım. İlk örneğimizde bakın 3 tane madde vermiş asit ve baz bileşiklerinin tepkimesinden oluşan YX bileşiği nötr, ZX2 bileşiği ise asidik özellik göstermektedir. Bu bileşiklerin sınıflandırılması nasıldır demiş. Arkadaşlar YX bileşiği nötr ise Y ve X'i oluşturan asit ve bazın ne olması gerekiyor? İkisinin de kuvvetli olması gerekiyor arkadaşlar. O da HX'in ve YOH'in ne olması gerektiğini, kuvvetli olması gerektiğini bize anlatıyor. ZX2 bileşiği ise asidik özellik gösteriyormuş. Bakın ZX2. Bunun zaten biz ne olduğunu anladık. Bakın X'in kuvvetli asitten geldiğini anlamış olduk. Değil mi? Kuvvetli asitmiş bu. Bu bileşiğimiz bizim asidik özellik gösteriyorsa Z demek ki neymiş burada? Bazik. Ama nasıl bir baz olması gerekiyor? Şöyle zayıf bir baz olması gerekiyor. Kuvvetli asitle zayıf bazın tepkimesinden oluşan ZX2'nin ne olması gerekiyor? Asidik özellik göstermesi gerekiyor. O zaman ZOH2 ne diyeceğiz biz? Zayıf baz özellik gösterir diyeceğiz. Diğerleri neydi? Kuvvetliydi. Cevabımız C seçeneği. Hemen bir tane de arkadaşlar çözelim. Saf suyun içerisinde sodyum klorür atılmış. Bir miktar sodyum klorür tuz atılarak çözülmesi sağlanıyor. Hangileri doğrudur demiş. Turnusol kağıdını kırmızıya çevir. Arkadaşlar bu yanlış. Çünkü sodyum klorür, hemen bakıyorsunuz. Sodyum nereden geliyor? Sodyum hidroksitten geliyor. Klor nereden geliyor? HCl'den geliyor. Bu kuvvetli baz, bu kuvvetli asit, kuvvetli asitle kuvvetli bazın tepkimesi sonucunda oluşan sodyum klorür nedir? Nötrdür değil mi? Nötr olduğu için de ne olmaz arkadaşlar? Bu turnusol kağıdının rengini etki etmez. Elektrik akımını iletir mi? Evet, içerisinde iyonlar olduğu için arkadaşlar elektrik akımını iletir diyoruz. Asit baz tuz çözeltileri elektrik akımını iletir. Tadı neden ekşi olsun? Bu da yanlış tabii ki. Asidik olsaydı ekşi olmasını beklerdik. Cevabımız yalnız 2 olmuş oldu. 49. soruda yukarıdaki tepkimeler neticesinde oluşan tuzların formülü hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Biliyorsunuz arkadaşlar amonyak susuz olduğu için direkt amonyuma dönüşüyor. Tesir değerli 1 olduğu için bundan 2 tane girecek ve ne oluşacak bakın şöyle amonyumdan 2 tane, sülfattan bir tane oluşmuş olacak. Bakın gene sodyum burada. Burada da karbonat var. Yalnız sodyum hidroksitten bir tane OH geldiği için buradaki karbonik asitten 2 tane H artı geldiği için bunun başına bir kere 2 yazacağız. 2 tane sodyum olacak. Na2. Karbonattan da kaç tane olacak? Bir tane olacak. Ve gene bakın burada 2 tane OH buradan geliyor. Burada bir tane H geliyor. Oradan 2 tane gelmesi lazım. Başına 2 yazdım. Ne oldu o zaman? Kalsiyum klorür şeklinde olmuş oldu. Bu kadar. Hangi seçenekte verilmiş? Şimdi onu bulmamız lazım. Kalsiyum klorür. Klorür. Bu herhalde. Değil mi? Yanlışlık var mı?
Yok. Devam. 50. soruda 3 tane tepkime verilmiş. Yukarıdaki tepkimeler neticesinde oluşan tuzlardan hangilerinin çözeltileri turnusol kağıdını kırmızıya çevirir diyor. Kırmızıya çeviren kimdi arkadaşlar? Asitti. Bana burada asit olan kimdir onu soruyor. Bakalım. Kuvvetli baz, zayıf asit. O zaman oluşan tuz nedir arkadaşlar? Baziktir. Formülünde hatta şöyle KCN diye yazalım. Amonyum oluşur buradan. Amonyum NH4 ve klorür. Amonyum klorür. Bugün kuvvetli asit, zayıf baz. O zaman oluşan tuz nedir? Asidiktir. Burada dikkat edin. İki tane şöyle OH olması gerekiyor. İki tane H geliyor. İki tane bundan gelecek. O zaman ne olacak? Na2SO4 olacak. Ama bu da kuvvetli, bu da kuvvetli olduğu için kuvvetli kuvvetli baz, burada oluşan tuzun nötr özellik göstermesi gerekiyor. Asidiği sorduğuna göre cevabımız yalnız 2. 51. soru, tuzlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Katı halde elektrik akımını iletmezler. Doğru, sulu çözeltileri iletir. Asidik olanların sulu çözeltileri turnusolu kırmızı mı yapar arkadaşlar? Asidik ise eğer tuz, sulu çözeltisi asidik olduğu için tabii ki kırmızı yapar diyoruz. İyonik bağlı mıdırlar? Aynen öyle arkadaşlar. Bir anyon ve bir katyonun elektrostatik çekim kuvvetleriyle bir arada bulunmasıyla oluşur. Yani iyonik bağlıdır. Doğru bir ifade olmuş oluyor. 52. soru. Aşağıdaki formülleri verilen tuzların eşit molleri alınarak çözeltileri hazırlanıyor. Buna göre hangisiyle hazırlanan çözeltideki toplam iyon sayısı en fazladır demiş. Burada bunu yapabilmek için arkadaşlar her bir tuzun nasıl iyonlaştığını yazabilmeniz gerekiyor. Mesela alüminyum hidroksiti beraber yazalım şöyle. Bir tane alüminyum, 3 tane hidroksit şeklinde arkadaşlar iyonlaşıyor. Kalsiyum fosfatı yazalım. 3 tane kalsiyum artı 2 tane fosfat. Bu 2 biliyorsunuz kalsiyumun üzerinden geliyor. Bu 3 de fosfatın üzerinden geliyor. Yani burası artı 2. Burası artı 3. Şöyle burada arkadaşlar bir tane magnezyum, 2 tane de pardon ne dememiz gerekiyordu? Nitrat dememiz gerekiyor. Şöyle eksi artı 2. Burada 2 tane sodyum artı bir tane sülfat olacak. Ve bu da en kolayı belki de sodyum ve klordan oluşuyor. Buna göre hangisini hazırlanan çözelti toplam iyon sayısı en fazladır demiş arkadaşlar. Bakın işte bu gördüğünüz gibi 5 tane iyon içeren kalsiyum fosfattır cevabımız diyoruz. Tuzlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Karbonik asit ve sodyum hidroksit arasında gerçekleşen tepkime sonucunda oluşan tuzun formülü Na2CO3'tür demiş arkadaşlar. Bakalım. Buradaki arkadaşlar gördüğünüz gibi tesir değerli 1 olduğu için bir tane OH oluştuğunu görüyoruz. Burada ise tesir değerli 2 olduğu için 2 tane H artı oluştuğunu görüyoruz. O zaman bunu 2 ile çarpacağım. Yani 2 tane NaOH artı H2CO3 diyeceğim. Ve buradan 2 tane sodyum, bir tane karbonat geldiğine göre Na2CO3 artı 2 tane OH, 2 tane H olduğuna göre 2 tane ne olur burada? Su olur diyoruz.
İkinci öncülümüzde fosforik asitle amonyak bazının tepkimesi sonucunda oluşan tuz amonyum fosfat olarak adlandırılır. Arkadaşlar burada da bakın evet amonyum şöyle NH3 NH4'e dönüşüyor ve yanında ne var arkadaşlar şöyle fosfat var. Dikkat edin tabii ki bunun tesir değerli 1 olduğu için, bunun tesir değerli 3 olduğu için bundan kaç tane olması gerekiyor? Şöyle 3 tane olması gerekiyor. Önceki videoların içerisinde formül yazmasını vesairesini görmüştük. Ve bunun adı da nedir arkadaşlar? Amonyum fosfattır. Doğru. Birincisinde evet o da sodyum karbonat doğru arkadaşlar. İşaretlemeyi unutmuşuz. Nötralleşme tepkimelerinde asidin anyonu ile hemen bakalım. Şöyle HCl artı NaOH diyoruz arkadaşlar biz. Asidin nesi? Anyonu ile evet. Bazın katyonu. Bazın katyonu Na artı bunlar birleşir ve tuz oluşturur. Aynen öyle. Üçüncüsü de doğruymuş. Cevabımız E seçeneği. Devam edelim. 54. sorumuz. Yukarıda verilen tepkimelerin hangilerinde H artı iyonu oluşur demiş. Yani burada asidik olanı soruyor bize arkadaşlar. Asidik bir maddedir. Su ile tepkimeye girerse tabii ki H artı oluşacak. Bu ise arkadaşlar bazik bir maddedir. Burada ne oluşmasını bekliyoruz biz? OH eksi iyonu oluşmasını bekliyoruz. Sodyum klorür ise nötr olduğu için asit ya da baz oluşmaz. Burada H artıyı sorduğu için cevabımız A seçeneği. Sodyum bikarbonat tuzu ile ilgili arkadaşlar hemen formülünü yazalım. NaHCO3. Pastacılıkta kabartma tozu olarak kullanılır. Aynen öyle. Formülünde 4 çeşit element vardır. Sodyum, hidrojen, karbon, oksijen 4 çeşit yaptı. Doğru. Suda çözündüğünde arkadaşlar suda çözündüğünde adı ne bunun? Sodyum bikarbonat. O zaman suda çözündüğünde ne oluşması gerekiyor? Sodyum bikarbonat şeklinde iyonlaşması gerekiyor. Üçüncüsü yanlış. Bunlara dikkat edin. TYT'de alt videolarda arkadaşlar bunların ayrıntılı anlatımlarını yapmıştık. İsimlendirmelerini vesairesini. Dediğim gibi açıklamadan onlara bakabilirsiniz. Tuzlarla ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. İyonik bağlı bileşikler doğru. Suda çözündüklerinde oluşan çözeltiler elektrik akımını iletir tabii ki. Potasyum nitrat, sodyum klorür, kalsiyum sülfür örnek olarak verilebilir. Bakın katyon, anyon, katyon, anyon, katyon, anyon doğru. Katı halde elektrik akımı iletmezler. Aynen öyle doğru. Metaller arasında elektron alışverişiyle oluşurlar. Hayır arkadaşlar, tuzlar nasıl oluşur biliyorsunuz. En iyi ihtimalle bir metal ve bir ametal arasında elektron alışverişiyle oluşur. Metaller arasında zaten bileşik oluşmaz değil mi? Ama daha doğru tanım arkadaşlar bunun. Diyoruz ki biz elektrostatik çekim. Kimlerin bir anyonla bir katyon arasında meydana gelen elektrostatik çekimle oluşur şeklinde ifade etmek daha doğru olmuş oluyor. Potasyum florür ve hidrojen florür. Kaf, kef değil mi? Bileşikleri ile ilgili Potasyum florür tuz, hidrojen florür ise kuvvetli asittir. Arkadaşlar doğru. Ancak pardon, yani potasyum florürün tuz olduğu doğru ancak hidrojen florür zayıf bir asittir arkadaşlar. Hidrojen florür zayıf. Bakın dikkat edin buna. Diğer halojen asitleri hidrojen klorür, hidrojen bromür, hidrojen iyodür arkadaşlar. Dediğimiz gibi bunlar kuvvetli asit sınıfına giriyorlar. Ama dediğim gibi hidrojen florür nedir arkadaşlar? Zayıf bir asittir. Sulu çözeltileri elektrik akımı iletir demiş. Evet, bu bir tuz, bu da bir zayıf asit. İkisinde sulu çözeltisi elektrik akımı iletir. İletkenlik mevzusunda da şöyle diyoruz biz. Mesela kuvvetli asit ya da kuvvetli baz elektrik akımını çok iletir. Zayıf asit ya da zayıf baz elektrik akımını az iletir şeklinde ifade ediyoruz. İkisinin de sulu çözeltileri cam kapta saklanmalıdır. Arkadaşlar HF'yi cam kapta saklayamıyoruz. Neden? Çünkü HF cam kabı parçalıyor, atıyor. Bundan dolayı uygun değil. Bundan sonra çok güzel testlerimiz var arkadaşlar. Bunlar da yine açıklama kısmındaki oynatma listelerinde, onlara da oradan erişebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.